Selamlar dostlarım, ben Tayfun. Arkadaşlar hepinize yeni bir günden kucak dolusu selamlar, saygılar, sevgiler. Baksana evlatlara. Güneşi buldu arkadaşlar. Bugün hava biraz sıcak. Öğle sıcağı. Çok sıcak demeyeyim de yani bana sıcak. Evlatların hepsi sıcağı kuruldu maşallah. Hepsi bir köşede yatıyorlar. Az önce de Marlam salıktı. Marlayı kapattım. Gel bakalım. Gel şu İzabel'imi bir göster. İzabel'im nerede İzabel'im? O benim minik bebeğim, o benim minik aşkım. Nerede benim tatlı kızım? Kaplan da hemen kıskandı da geldi mi? Kaplanımı da saldım. İzabel arkadaşlar bayağıdır ön planda görmüyorduk. Dedim şu Marla'yı bir kapayım da şu kızımı bir salayım. İyi bir oynayayım İzabel'le dedim. İzoş, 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 İzoş gel. Gel bakayım gel. Gel bakayım buraya gel. Hadi bakayım. Natasha akıllıdır. Hey. Lan Natasha'yla kavga ediyor muydu ya? Hatırlayamadım da inşallah dalaşmazlar. İzabel gel bakayım. Hayır Natasha çok yanaşma İzabel'e bak. İzabel alır altına seni bak. Ben sana diyeyim. Gel bakayım buraya gel. Vay aslan kızım benim. Vay. Ya bak. Isırma lan. Puşt. Hayır bak dalacak İzabel. Natasha bak onun şakası olmaz. Onun bir bak, onun babası mezarcı Tyson ha. Onun babası da sıkıntıydı, kendi de sıkıntı. Öyle sevimli durumuna bakma sen. Bir tersine gelsin. İyi izleyin. Ağız vuruşunu iyi izleyin İzabel. Sayamazsın yani. Gözünle seçemezsin. Slow motion yapman lazım. Yavaşlatacaksın ki izleyesin. İzabel gel bakayım. İzoş. Hadi lan. Hadi lan. Gel buraya. Hayır geçe. Hayır İzoş. İzoş. Şımarma. Sen de kardeş hemen gaza geliyorsun ya. Geceye çok şeydi Gökhan, fark ettin değil mi?
Aynen abi.
Gaza gelmesin işte. Buna gazı verme abi. Hemen geceye de saldıracağını hiç düşünmedim de onlar geceyle kanka çünkü. İzabel gel bakayım buraya. Gel bir öpeyim seni, kızım varmış diyeyim. Tatlım hele kızım varmış diyeyim. Oy. Onu da bir şeyle ama sen sus, her yerin çamurmuş be güzelim be. Daha Şile'yle sosyalleşeceğiz onu da. Hayır tamam. İzabel Natasha'ya çekecek gibi ha. Dur bakayım fazla oynatmayalım da. Natasha sen diğerleriyle oyun oynuyorsun da İzabel'le oynama kızım. Ben sana bir tavsiye. Hayır İzabel gel buraya. Gel buraya. Gel.
İzabel kulakları arkaya yatırdı mıydı gol.
Bak şimdi bak. Bir takip edelim de arkadaşlar. Fazla da araya girmemeye çalışıyorum. Tepkisini biliyorum çünkü ama dalacak gibi duruyor. Fazla zorlamayalım, ne olur ne olmaz. Bugün arkadaşlar konumuz Anadolu'nun öz evladı ayı. Tabii ayıya geçmeden önce lütfen beni kırmayın. Destek olmak için bu videoyu beğenip abone olup bir de yorum atarsanız beni çok memnun edersiniz. Bir de bu sabah yayındaydık. Yayından da bize süper chat gönderenler oldu. Onlara buradan teşekkür ediyorum. Şu anda ekranlarında isimlerini görüyorsunuz arkadaşlar. Bir de onun haricinde de biliyorsunuz en çok yorum atanları paylaşıyorum demiştim. Dün ağladığımı duyunca herkes Gökhan, herkes yorumlar asılmış gene.
Allah Allah.
Ben hepsini okudum. Herkes asılmış yorumlara. Hem de kaç tane yorum atmışlar. Herkese desteği için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Onların da yorumlarını şu anda ekranda görüyorsunuz. Bu sefer 3 kişiyi paylaşacağım, haberiniz olsun. Çünkü en çok atan 3 tane falan gördüm ben. Hakla geçmesin yani. Yani en çok dediğim 5 tane yorum değil arkadaşlar. 5-10 tane adam gelmiş oraya 50 tane yorum atmış Gökhan bir kişi, anladın mı? <laughs> O yüzden diyorum yani. Onları paylaşıyorum arkadaşlar şu anda.
Bugün biliyorsunuz Ayı Baba hasta. Ayıyı tedavi edeceğiz arkadaşlar. Ayıya ben bir ilaç aldım. Dur İzabel. İzabel hayır. İzabel hayır. Hayır İzabel. İzabel ayıya çekecek de. Ne oldu gene? Bunlar neye sinirlendi? Kızlarım sakin olun bakayım. İzabel abi gözünün gördüğü herkesi çekiyor. O boy boy fark etmiyor ona. Ne diyordum ben? Ayı Baba hasta biliyorsunuz arkadaşlar. Bugün ayının tedavi sürecini göstereceğim size. Ona sabah gittim bir ilaç aldım. Tamam mı arkadaşlar? İlacı da görün, bir tane ilaç 1000 lira yani. 1000 lira bir ilaca verdik. Daha önce de bunun aslında bir değişini kullanmıştım. Ben bu sefer en iyisini aldım. Yani onun da en iyisi vardı. Onu aldım. Ayıya vereceğiz çünkü yakına gel bir Gökhan. Ayıyı şöyle bir yakından çek kardeşim benim. Bakın arkadaşlar ayının bu... Hayır İzabel! İzabel! Bir dakika. Kıskanma. Bakın buralarda dökülme var görüyorsunuz değil mi? Bunlar arkadaşlar ne? Uyuz. Uyuza yakalanmıştı ayı. Bak. Öncekinde çok ağır bir koku vardı. Gökhan sen de koklamanı istiyorum. Gel. Ben yalan söylüyormuş gibi olmayayım yani. Şimdi bak bir koku var mı ayıda? Uyuz olduğu zaman köpekte çok ağır bir koku olur. Geçmiş değil mi?
Yok abi.
İşte önceden elini vur kardeşim. Elini yıkamadan geçmiyordu. Öyle kokuyordu yani. Şu anda çok şükür o verdiğimiz ilaç biraz fayda etti de.
Geçecek ya.
Şimdi bir de şöyle bir şey var. Köpekler kilo alırken arkadaşlar geçen de açıkladım. Arkadan direkt almaz. Şimdi ilk döşü bir dolar, ondan sonra arkası dolar.
İlk baş döşten alır. Buradan alır.
Şimdi ayının ben de durumunun çok kötü olduğunu farkındayım.
Dövüşü ve boynu ilk başta, ardından da arka kaburgalarına doğru, bacaklarına doğru kilo alır.
Arkaya doğru dolacak zamanla tabii bu bir anda olacak bir şey değil yani. Bugün biz insan olarak bile kilo alırken almamız 2-3 ay 4 ay sürdüğü oluyor. Doğru mu Gökhan? Kilo verirken de keza aynı şekilde yani.
Aynen abi.
Bir de şimdi ayı devamlı salıyorum onu.
Ama sen abi kilo verme konusunu yapıyorsun.
Yapıyorum kardeşim, gördüğünüz üzere bayağı zayıfladım yani.
Geçen 1,5 tonlu, şimdi 2 ton geliyor.
İşte bir de böyle espri yapmazsanız çok iyi olur be. Çok iyi olur be kardeşim be. Şimdi ne diyordum ben? Ya ne dediğimi unutturdum be Gökhan bana be güzel kardeşim be. Şimdi ayının ilaç tedavisini yapacağız arkadaşlar. Ondan sonra onu da şimdi yoğun beslemeye soktum. Zaten daha önceden de veriyorduk yoğun da. Şimdi daha da arttırdım. Ona ek olarak mamasına yaş mama desteği de yapacağız. Vitamin desteği falan da yapacağız ki oğlumuzu en kısa zamanda toplayalım. Çünkü çöktüğü için enerjisinde azalma var, bu durum benim çok canımı sıkıyor. Çünkü ayının eski heybetli halini biliyorsun Gökhan yani. Bildiğin adamla bir dövüş vardı maşallah yani.
Aynen abi.
Çok heybetliydi. Şimdi hayvan çöktü, bir de ayıyı böyle görmek beni çok üzüyor. İnşallah oğlumu toplayacağız. Ya ister istemez oluyor arkadaşlar. Şimdi bazıları diyecek mesela senin köpeğin niye bu kadar çok hasta oluyor diyebilir değil mi Gökhan? Ha bir tane yok ki bende 40 tane köpek var.
Aynen abi.
O yüzden arkadaşlar.
Zaten hayır.
Kim o? İzabel. Bir dakika kardeşim, şu an saldırmaya gelmedi o. 40 tane köpek olduğu için ister istemez hastalıklar olabiliyor. Bir tane köpeğimiz yok ki, bir tane köpek olsun. Örnek vereyim, İzabel hiç hastalandığını gördün mü İzabel? Maşallah var. Hadi sen hiç gördün mü yani, örnek veriyorum. Yok yani, o yüzden de ister istemez yakalanabiliyor arkadaşlar. Sizden bir ricam ayıya dualarınızı esirgemeyin. İnşallah oğlumu toplayacağız. O eski ayıyı, harbiden ayıyı göreceğiz. Gelin şimdi bir ilacını verelim abi ona. Ne oldu gene gençler? Ne oldu? Ha?
Bu arada Marla'nın yavrularını da aynı yüklemeye başladım. Bunlar da biliyorsunuz kanlı ishalden çıktığı için çok zayıf kaldılar. Onları da şimdi yüklemeye başladık. İnşallah onlar da bir aya, iki aya güzel kilo alacaklar. Şila, kızım seni bak. İzabel nerede? İzabel gel. İzabel gel kızım gel. Seni İzabel'le sosyalleştireceğim, haberin olsun. Tamam Mazlum baba bir sakin ol bakayım. İzabel'le bir bakayım, Şila yan yana gelsin. Bak Şila şu anda bakıyor ha. İzoş, İzoş. Aslanım benim. Ha. Bunu sosyalleştirdiğinde bak Şila dalacak gibi duruyor. Fark ettin mi Gökhan? Bak dalacak gibi yani. Belli, o bakışlardan belli. Şimdi çok burada durmayalım da. Mazlum sakin ol bakayım. Mazlum sakin ol. Mia'yı da göster. Mia da daha doğurmadı arkadaşlar. Gene sordunuz. Bugün ama karnı iyice şişti. Ama az kaldı doğuracak gibi duruyor. Dediğim gibi doğurmazsa sezaryen abi. Doğurmazsa sezaryen alacağız. Bekliyoruz arkadaşlar. Bana da soruyorsunuz. Ne zaman, ne zaman, ne zaman, ne zaman. Ama belki kısa zamanda. Bir doğursun diye bekliyoruz. Biz de bilemiyoruz yani.
İyice memelerini falan her şeyini iyice indir.
Ya iyice indi bak, alttan bir çek kızımı. Az kaldı yani. Çok az kaldı. İnşallah tez zamanda doğurur diye ümit ediyorum bakalım. Yoksa dediğim gibi sezaryen. Joker bir sakin. Sakin. Ne kadar bağırıyorsun gene ya? Ne oldu bir de bakayım bana. Heh, niye bu kadar bağırıyorsun sen? Bir sakin ol kızım. Tamam seni de salacağım. Şimdi bu Joker'i niye salmıyorsun derseniz arkadaşlar, gidiyor saldırıyor köpeklere. Bak eskiden böyle yapmıyordu. Şimdi yapmaya başladı. Saldırıyor, ortalığı kızıştırıyor. Onun yüzünden köpekler birbirine giriyor. Bir de bak Gökhan kavgayı çıkarıyor. Kendi kaçıyor, diğerleri giriyor. Anladın mı? Öyle bir huyu var.
Aynen öyle abi.
En sevmediğim şey yani. Çıkarır kavgayı abi. Kaçar, diğerleri girsin, hoppala Tayfun uğraştırsın yani. O yüzden o oyunu hiç sevmiyorum. O yüzden devamlı salmıyorum arkadaşlar. Anladınız mı? Akıllanacak abi. Ama bunda akıllanacak göz yok gibi de. Gel bakayım neredeymiş ayının ilacı? Bunu bir ceketin cebine koyduydum ben de. Heh. Bakın arkadaşlar. Şöyle bir tablet. Bu tablet 1000 lira. Bak bir köpek için 1000 lira. Bu ne diyeceksiniz arkadaşlar? Şimdi bu tabletin aslında özelliği iç dış parazit. Ama bu o kadar kaliteli bir ilaç ki uyuzu geçiriyor. Tamam mı? Benim önceden verdiğim sadece bunun dış parazitiydi. Şimdi ikisinin bir özelliği olan iç dışı birden aldım. Bu daha da kaliteli, daha da pahalı ona göre yani. O yüzden şimdi bunu ayı babaya kullanacağız. Geçen vereli herhalde 15-20 gün falan oldu arkadaşlar. Belki o kadar bile olmamıştır da. Dedim abi tekrardan alayım bak devamlı kaşınıyor, görüyor musun?
Aynen.
Bunu geçirmek için bunu vermemiz gerekiyor arkadaşlar. Ayı al bakalım, aç ağzını. Normalde bunu çiğniyor köpekler de. Ayı çiğnemiyor. O yüzden ben ayıya yutturuyorum arkadaşlar. Zorla da olsa yutacak abi. Yut bakayım paşam. Yut bakayım paşam. Senin ağzın büyük, sen yutarsın onu. Yuttun mu? Bir dakika. Yuttu mu?
Yuttu abi.
Ayı gel. Ayı gel bakayım gel. Bir izleyelim de abi. Ağzından çıkarır çıkarır. Ayı gel paşam. Gel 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 gel.
Şimdi bunu da verdik arkadaşlar. Bakalım bir 15 gün daha takip edeceğim ayıyı. Ondan sonra gene bir gelişme olmazsa bir daha vereceğim. Şimdi normalde bu yüz için iğne var. İvermektin diye bir içinde bir madde var, onu vuruyorsun da onlar çok iyi değil. Yani onlar da aslında bu iş için de onlarla biraz daha iyileşmesi uzun sürüyor. Tamam, en iyisi bu. Yani ben bunu tecrübe ettim, denedim, her şeyi denedim. Ben en iyi ilaç bu. Bununla en güzel şekilde iyileşiyor arkadaşlar. Şimdi zaten en kalitelisini verdik. Bakalım izleyeceğiz ayı. Gelin şimdi bir de onun yemeği de verelim arkadaşlar. Ayı gel. Hadi gel paşam, yemek vereceğim, gel. Gel gel gel. Hadi aslanlarım benim, gel. Mazlum baba sakin ol bakayım. Mazlum mazlum. Gene bak ayıya kime yapıyorum? He, ayıya saldırıyor bak, görüyor musun manyağı? Yürek yemiş abi, yürek yürek. Bak. Bak. Ayıya devamlı kuruluyor arkadaşlar ya. Nasıl bir kafa var bu mazlumda? Herkese gider abi. Alayına gider. Bunu aslında yeni Tyson'la tanıştıracağız bir karaların Tyson'la. Dışarıda ama. Dur yanımıza bir tane daha adam ayarlarsak arkadaşlar yapalım mı? Gökhan mazlumu tutsun, ben Tyson'ı tutayım. Dışarıda bir karşılaştıralım onları ha.
Olur abi.
Tamam deneyek. Tyson baba ne haber? Şimdi ben videodan önce yemeği koymuştum oraya. Bak Tyson işini biliyor bak. Şimdi bak yemeği göster, yemek çatıda. Tamam mı? Tyson'a bak şimdi. O yemeğin kokusunu alıyor bir kere daha. Orada bekliyor. Şimdi arkadaşlar ayıya ne vereceğiz? Onu da göstereyim size. Ayı dur bakayım Gökhan, sen orada bekle bir dakika. Şimdi arkadaşlar ilk önce şöyle bir kuru mamamız var.
Abi kapıyı ben.
Yaklaşık olarak şu anda burada 1 kilo 200 grama yakın kuru mama var. Ayıya 2 öğün veriyoruz sabah akşam. Bir de bu kuru mama kaliteli bir kuru mama. Diğerleri gibi değil yani. İyi bir mama aldım ona özel. Bu kaliteli sırf ayıyı daha da toplayabilmek için. Bunun içine bir daha bir yaş mama koyacağız. Karıştıracağız. 1 kilo 200 gram kuru mama. 400 gram da yaş mama ne yapar işte 1600 kilo. Yani 1,5-1600 kilo diyelim yani. Mama işini vereceğiz. Şu kapıyı bir çek geriye gitsene. Bak bak. <laughs> Herkes toplandı gençler. Tyson baba.
Aşiret toplandı.
Bak Tyson'a bak. Tyson acık değil mi? Tyson acık değil mi Tyson? Bak Allah. Oğlum yavaş. Aha. Lan yarısını yedin şimdiden. Dur lan. Kerata. <laughs> Bak Tyson'a bak. Bu Tyson'ın tipi beni bitiriyor ya. Gökhan Allah için şu Tyson'la bir ziyafet videosu yapalım be kardeşim.
Yapak abi.
Yapak yemeği yanımıza gelsin o da.
Hesap bendense her zaman olur.
Dur ayı bir gelsin bakayım da şuraya. Ayı gel. Ayı gelsin sadece. Ayı gelsin. Gel ayı. Bekleyin gençler. Bekleyin gençler.
Böyle bir eğitim olamaz ya.
Yok kardeşim benim köpeklerim akıllı be. Şimdi bakın arkadaşlar gelin. Şunları bir ayarlayalım. Ama Tyson nerede ayarlayayım ki sen? Çok beni sıkıntıya sokuyorsun be paşam be. Şimdi yaş mamasını şöyle bir açalım abi. Ha bak. Oo. Gökhan sadece şunu kokla. Sadece şunu kokla.
Koklamaya fırsat kalacak mı bu kadar bizde?
Sen bunu koklayamazsın ama ciğerli arkadaşlar. Bu şöyle bak döküyorum.
Döküyorum güzelce, tamam mı? Tyson'ın ağzı sulandı. Arkadaş böyle yaptık mı beni vicdana sokuyorsunuz işte. Ama ayı hasta yapacağım be, tamam. Size de ayrı ziyafet yapacak baba. Ayıya yükleme yapıyoruz oğlum, az halden anlayın. Şimdi bak bunu iyi bir şekilde şöyle kuru mamasıyla harmanlıyoruz, karıştırıyoruz arkadaşlar. Yere döküleni de ayı sıyırsın aşağıdan. Aslında Gökhan ekmek de getirseydin. Ekmeksiz bir çocuk karnı doymaz be kardeşim ben.
Ekmeğine ye be.
Ekmeğine yeseydi benim oğlum. Ekmeksiz nasıl karnı doysun aslanım? Kapıyı açmayın lan. Dur. Şimdi bunu şöyle iyi bir tam harmanlayamadık da ayı yer abi gene. Şimdi gel bakalım. Ayı al paşam. Heh, ver kamerayı bana. Ver bakalım şu aslanın bir yesin bakalım.
Al abi.
Ayıya şimdi sağlam yükleme yapıyorum arkadaşlar. Sabah akşam böyle yükleyeceğiz. Yeni ilacını da verdik abi. Bir de ek olarak vitamin takviyeleri de yapacağız ona.
Barona bak.
Kim o yanındaki?
<laughs> Arkamdan
Kim geldi gene? Baron mu? İşi gitti onların. İşi oğlum Tyson ayı yesin şimdi, sonra sıra sizde. Tamam paşam.
ilk baş babanız yesin de.
Bir babanız yesin bakayım. O sizin atağınız, atağınız o sizin. Yesin benim aslan oğlum. Yarasın ayıya be. Maşallah benim oğluma. Şimdi bazıları yazıyor Gökhan canımı sıkıyor. Sen diyor köpeklere az mı yemek veriyorsun? Anladın mı? Demek ki yayınlara gelmiyorlar.
Hiç kimse gelmiyor.
Köpekleri beslerken falan. Arkadaşlar ben her evlada yemeği bol bol veriyorum. Yani emin olun hiçbirinin bir şey eksik değil. O zaman ona baktım mı evlat mı ayırıyoruz yani? Hadi evlat ayırsam ayıyı mı ayırırım? Doğru mu şimdi?
Her köpeğe fazlasıyla veriyor.
Veriyoruz arkadaşlar doya doya.
Şimdi Jegi'nin yiyebileceği bir kapasite var.
Mesela
Aynı yiyecek.
harbiden dışarıda gezenlerle kafestekini kıyaslamayın.
Hayır.
Dur hey İzabel.
Haber.
Kime dalıyor? Karama mı?
Aynen.
Şimdi dışarıda gezenler devamlı koşuyor, antrenman yapıyor, oynuyor, yediğini sindiriyor.
Aynen.
Mesela fark edersen kafeste daha çok kalanlar daha kilolu, doğru mu?
Aynen abi.
Onlar sürekli kaldığı için, bunlar kadar efor sarf etmediği için onlar daha kilolu. Şimdi ayı da devamlı sağlık.
İzabel hayır bak.
Kime sardı İzabel?
İzabel geceye sardı ya.
<laughs> Natasha'yla Tyson'a. Ya ne oldu? Acıktınız mı? Tyson, Tyson. Ayı baba yesin bakalım. Aslanım bitirdi bile maşallah. Vay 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 vay. Seçe seçe yiyor. Etlerini seçe seçe yiyor. Yesin benim aslanım. Ayıyı toplayacağız abi. Siz bana güvenin. Tamam mı? Siz canınızı sıkmayın. Abi hemen olmuyor ya. Birkaç gündür de iyileştir de olmuyor yani. Hasta hayvan toplayacak arkadaşlar. Uyuza yakalanmış. Vücudunda enfeksiyon olmuş. Ona antibiyotik yüklemesi, her şeyi yapıyorum ben. Dur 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 dur. Gençler kaçın bakayım. Elimi sakın kimse ısırmasın. Baron bir koklasın elimi. Isırır mı ki elimi?
Isırmıyor abi bura.
Biri işte kim ısırdı beni arkadaşlar be? Ben bir videoda böyle elimi verdim kardeşim. Direkt parmağımı kaptı. Herhalde Natasha'ydı o. Direkt. Şey yok. Yalama yok. Temizleyin kızım elimi. Allah'ınıza kurbansın. Vay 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 vay. Aferin benim aslanlarıma. Tamam size de yapacağım.
Ben günlük dedeye yaş mama harmanlıyorum ya abi.
He.
Yaş mama, yumurta, kuru mama filan.
He.
Günlük benim yanıma hepsi geliyor.
Hepsi toplanıyor değil mi?
Hele de Tyson. Tyson'la Marla.
O zaten Tyson'dan Marlon işe gidiyor. Onlar var ya çok aç gözlü. Hadi Tyson. Bu en aç gözlüsü abi. Bak nasıl bakıyor yanından bana. Ne oldu Tyson, Tyson. Temizleyin oğlum şu elimi güzelce. Tamam. Sabunla yıkamış gibi oldum maşallah da. Şu elimi gideyim bir yıkayayım arkadaşlar. Gel bak ayı babayı çek bir daha. Ayı hadi hızlı ye de salacağım seni geri be.
Hadi yapacağım. Şimdi sabah şimdi böyle yedi. Akşam bir de aynısını vereceğiz arkadaşlar. Yükleyeceğiz yani ayı babayı. Elimizden gelen en iyi şekilde tedavilerini yapıp toplayacağız. Antibiyotiktir, iç dış paraziti uyuzu için ayrı bir tedavisidir, vitaminleridir, özel beslenmesidir, her şeyi yapıyor. Sizin aklınız kalmasın yani. Onu halde görmek zaten en başta benim canım sıkıyor, benim evladım da. Siz izliyorsunuz, ben yaşıyorum bir de. Benim evladım olduğu için ben tabii daha çok üzülüyorum ama da elimizden geleni de yapıyoruz arkadaşlar, merak etmeyin. Yani biz senelerdir bu işin içindeyiz. Hangi tedavi nasıl yapılır? Bir köpeğe örnek vereyim, bir şey olduğu zaman ne yapılır, ne edilir? Her şeye ben hakimim, merak etmeyin. Elimden gelen en iyisini yapıyorum. Şimdi şu elimi yıkayayım da geliyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar elimi yıkadım. Şu ayı baba yemeğini yedi, ayıyı bir salalım bakalım. Ayı gel. Gel oğlum gel. Dur ayı tamam bitmiş daha kimse. Hey! Ayı bitmiş yemek bitmiş. Gel oğlum, <laughs> herkes de içeri girdi ki. Gençler gelin, ayı gel, tamam bitmiş oğlum bitmiş. Ayı bir de son kez baktı bitmiş mi diye. Kimseye vermez abi. Kimseyle paylaşmaz bak. Doydun mu aslanım? İzabel gel. Gel İzabel'imi bir seveyim ben. Oh! Oh bir öpeyim. Oh! Şeker kızım benim şeker. Şey yapacaktım bir de bak. Jegi'nin tasmasını bir çıkaracağım arkadaşlar da. O Jegi'nin tasmasını Natasha'ya takacağım. Ama şimdi İzabel saldırır ona, dur. Tamam gençler bitmiş, daha neyi sırıyoruz? O zaman evlatlara ziyafet yapak. Dur hepsini bir kapayım ben oraya. Geçin lan içeriye. Geçin lan içeriye. Hadi bakayım lan. Hadi bakayım lan, kalın orada. Kalın orada. Ne oldu?
Aşiret nerede kaldı?
He? Ne oldu ne?
Bu aşiretten çıkabilecekler 3 tane
Biz de bak bazen videolarda köpekleri kapamaya uğraşıyoruz da taktiği bulduk abi. Mamayı koy, al içeri gidiyor, kapat. Kimse çıkamaz. Kalın orada, hadi ben gidiyorum. Bak şimdi. Ben gidiyorum. Ah. Ah. Bak gözlere bak. Ah. Hadi gel, gel. Gelin gençler. Kalın siz orada, biz gidiyoruz. Şunların tipe bak Allah için, git yakından çek hele şunları. Bana gel. Gel paşam gel. Gel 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 gel. Hepinizi esir aldım orada bak, akıllı olun. Dur açayım kapınızı gel, kıyamadım gene. Jeki nasıl bakayım mazlum mazlum. Jeki Jeki. Gel. Hadi geçin bakayım aslanlarım gel. Gel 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 hadi koş kalk. Hadi hayır Mar İzabel. Marla'ya gitti aklım. İzabel gel. Gelin arkadaşlar bir de Tyson babayı da görek. İzabel bak birine çökecek gibi duruyorsun. Şimdi bazen soruyorsunuz ya. Abi niye onlar kapalı? Niye diğerleriyle beraber gezmiyor diye. Arkadaşlar bak. Hades babayı da bir görek de. Şimdi uyumsuz oldukları için bak mesela bazıları dengesizlik yapıyor. Örnek İzabel, Hades, Şila, Reyna, Joker, Ejder, Şivas.
Reyna.
Ondan başka kim var burada? Mia. Bunlar hep dengesizlik yapıyor. Abi diğerlerine çöküyorlar aniden. Bunlar gene uyumlu tabii bak. Bu anlaştırabildiğimizi anlaşılır. Dün de birisi şey yazmış Gökhan, beni ayar etti. Sen kendine macera arıyorsun da erkek köpekler anlaşamayacak, niye bir araya salıyorsun tarzında. Ya böyle. Ya kardeşim biz bu işi kaç senedir yapıyoruz. Bana iş öğretmeyin ya. E peki oraya diyorsun da bunları anlaştırırken nasıl anlaştırdık biz? 15-20 tane köpek bir arada geziyor. Nasıl anlaştırdık? Çıtıra bak. Çıtır nereye çıkmış? Aman İzabel gel. İzabel dur yanımızdaymış. İzabel'le Çıtır kapışıyordu arkadaşlar. Onların yan yana gelmemesi lazım. Ya sizden rica ediyorum böyle iş öğretmeyin bana. Vallahi sinirleniyorum bak.
Hep şimdi anlaştırdığımıza takdir yok. Böyle akıl veriyor. Kaç senedir yapıyorum bir işi? Kaç tane hayvan bakıyorsun akıl veriyor. Doğru değil mi kardeşim şimdi?
Aynen öyle abi.
Macera arasam direkt salarım. Tasmasını açıp salarım. Sana mı soracağım? Doğru değil mi? Köpek benim değil mi kardeşim? Açarım kayışını macera arasam salarım. Neyin macerasını arayacağım? Rol kestiğimizi mi sanıyorsunuz? Anlamadım ki ben. Açarım köpeğin kayışını. Kaydı benim, her şey benim. Kimseyi ilgilendirmez kardeşim. Bizim öyle bir şeyle böyle macera aradığımız falan yok yani. Burada amaç köpekleri birbirlerini sosyalleştirebilmek.
Anlaştırmak, sosyalleştirmek.
Anlasınlar diye uğraşıyoruz. Anlaşamazsak kapıyoruz. Bu anlaşanlar nasıl anlaştı? Yok macera arıyor. Sanki dersin bilerek şey.
Ya şimdi bunlar anlaşmasaydı sen Osmaniye'den bir arabaya 15 tane köpeğe koy. Nasıl gel?
Yok şunu diyeceğim. Şimdi hani şey ima ediyor orada. Hani bilerek diyor gizli işte çaktırmadan diyor köpekleri dövüştürüyormuşum gibi diyor. Anladın mı? Kardeşim öyle bir şey olsa. Hayır! Bak işte bak Baron'a bak. Lan akıllı durun. Şşşş. Baron İzabel gel. Hayır! Çıdır geç kafese. Çıdır geç. Ama çıdır inmesin de. Öyle bir niyetim olsa açar salarım kardeşim. Kimseye sormam yani ha. Bizim köpek dövüştürdüğümüz yok. Biz öyle insanlar değiliz zaten. Ben hepsine can evlat gözüyle bakıyorum. Ama maksat da laf atmak olsun, eleştirmek olsun. Boş ver. Muhabbetler yani, anladınız mı arkadaşlar? İsterim yaparım. Size mi soracağım kardeşim? O beni ilgilendirir yani. Biz öyle bir insan değiliz ama. Orada amaç sosyalleştirmek. Tabii tepkisini ölçüp deneyeceğim yani. Köpek çünkü şimdi şöyle, köpek kendi bölgesinde kardeşim daha özgüvenli olur. Kendi bölgesi ya şimdi.
Aynen.
Örnek veriyorum şimdi biz Ejder'in yanına Tyson'ı götürdük. Ejder orayı sahiplendiği için özgüveni 1 ise 10 oluyor. Kendi yeri ya. Sen bunu dışarıda yapman lazım. Dışarıda tanıştıracaksın.
İnsanda da aynı.
Örnek bu onun bölgesi de her horoz kendi çöpünde öter muhabbeti. Doğru söylüyorsun. Ya dışarıda deneyeceksin yani. Maksat boş muhabbet işte. Beni böyle aile diyorlar da artık engelliyorum öylelerini arkadaşlar direkt.
Onlar şu anda...
Tyson baba, günaydın oğlum. Ne haber aslanım? Yok gene sardı sana bu. Ha? Herhalde elinde kameraya mı tik oluyor?
Aynen abi.
Kameraya tik oluyor değil mi? Sanki ona vuracakmışın gibi.
Aynen.
Tyson baba gel. Bugün de diyorum ki arkadaşlar biliyorsunuz Tyson en son sosyalleştirelim dedik, tamam mı? Bunu canı yarışmaya sokacağız muhabbeti var ya. İnsanları alıştırmamız lazım dedik. Herkes yazmış yorumlara. İlk Gökhan'la başla diye Gökhan.
Anladım.
İlk bir Gökhan hani insan olarak yanında sen varsın şu an sadece. Anladın?
Ben insan değilim ya, ben hayvanım.
<laughs> Sen hayvan mısın? <laughs> İlk olarak Gökhan'la başla demişler. Dur, İzabel'le tanıştın mı sen Tyson? O yüzden ilk senden yapayım diyorum kardeşim. Ne diyorsun?
Olabilir.
He?
Olabilir, deneyebiliriz.
Nasıl korkunu bıraktın mı yani?
İlk baş dışarıdan bir severiz abi, deneriz.
He.
Ardından da içeriye girersen tutarsın. Bir de öyle deneriz.
Sana da fazla güvenemiyorum ama.
Zaten sen dışarıdan beni kışkırtıyorsun, ben de seni kışkırtırım. Bu işte karşılıklı ya.
Karşılıklı mı?
Ya sen yaparsan ben de yaparım.
Tamam.
Sen yaparken sıkıntı yok. Biz yapınca niye ağlıyorsun oğlum?
Tamam.
Doğru değil mi arkadaşlar?
Tamam abi. Ben bir şey yapmıyorum abi.
Kendi yaparken sıkıntı yok. O zaman Gökhan da o video gelsin mi?
Abilik.
Yorumlara yazın abi. Tyson'la Gökhan'ı alıştırayım mı arkadaşlar? Tyson gel. Tyson gel. Şşt, ne diyorum o? Ne diyorum o? Gel. Gel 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 gel. Tyson'la Gökhan'ın bir videosunu çekelim çünkü Tyson'ı sosyalleştirmemiz lazım. Ne kadar insan varsa hatta yarın bugün çarşıya da götürürüm onu. <laughs> Çarşıda inşallah kimseyi kapmaz da başımıza bela almayalım bundan sonra. Tyson ne oldu? İzabel'i çok mu sevdin sen? İzabel'i gördü inlemeye başladı lan. He? Bir çıkarayım mı Tyson'ı? Dur bir çıkarayım bakayım, İzabel'le tanıştırak. Ayı burada değil değil mi? Abi İzabel'in de sağ solu belli olmaz. İzabel çökmesin ona. Tyson çökmez herhalde, İzabel çöker gibi. İzabel'e ben pek güvenemiyorum arkadaşlar. Dur bakayım Tyson'ı bir çıkaralım. İzabel'le Tyson'ı tanıştırak bir de. İzabel hazır mısın kızım? Sakın ha sakın kavga etmeyin ha. Duydun mu? Uyumlu olun. Kim var yanımızda? Abi Tosun da buradaki.
Baron var.
Ayı geliyor ki karşıdan.
Var.
Ayı gelmesin. Ayı hayır. Gelme. Ayı geliyor da dur burada duralım o zaman dur. Tyson gel. Nerede İzabel? Hayır İzoş. İzoş hayır. İzoş hayır.
Koş.
Hayır.
İzabel.
Hayır. Bekle. İzabel direkt çöktü gördün mü?
Aynen.
Allah'tan bağırdım ki. Hayır İzabel. Şşş. İzabel hayır.
İzoş.
İzabel sakin ol. Abi İzabel direkt çökmeye geliyor ya. Allah Allah'tan korktu benden İzabel de. Ay hayır. Ay hayır. Hayır. Ay bak bugün iyice bir şey yapmış görüyorsun değil mi? Özgüven gelmiş yani. Özgüven demeyeyim de bugün gece sallamıyordu şimdi sallıyor bak. Abi İzabel'e biz bunu nasıl tanıştıracak ki lan? İzabel gel.
Sıkıntı ya.
Bir koklatsaydı İzabel direkt dalmaya geliyor abi. İzabel gel.
İzabel psikopat abi.
Gel kızım gel. Dur bir koklasın bakayım. İzabel sakin. İzabel sakin. Tamam anlaştınız mı? İzabel niye dalıyorsun o zaman? O senin kankan bundan sana. Tamam Tyson gaz verme. Tyson gaz verme. Karaların Tyson'ı. Akların Tyson. Gaz verme paşam. Abi çıkaracağım da ayı oradaki. Dur az yürüyeyim bakayım şöyle. Dur oğlum, dur oğlum, dur oğlum, dur. Hayır sakin. Sakin tamam. Dur bakayım İzabel'le alışacağım. Hayır İzabel. Dur hayır. Sakin. Tamam.
<laughs> İzabel sevdi mi Tyson'ı? Hey İzabel diyorum ya abi, o mezarcı Tyson'ın kızı arkadaşlar, o sıkıntı yani, gram R yapmaz. Yok güçlüymüş, büyükmüş. Kız Faysal'ın tek korktuğu köpek bahçede bak Kur'an'ıma. Faysal nasıl dalıyor? Dur oğlum dur. Gel. Dur oğlum nasıl çekeyim ben mübarek çocuğu ben. Gel bakayım.
Tyson şu anda traktör oldu, Karahar'ın Tyson. Sen de arkasında çapı oldun, seni sürüklüyor abi, bahçeyi sürdürecek.
Dur bakalım ayıya bir şey diyecek mi bu sefer? Ayı bak iyice yanaşmaya başladı. Bak gördün mü? Ayıyla da uyumlu olmaya başladı. Fark edin değil mi?
Aynen abi.
Bak. İzabel'i çok sevdi herhalde lan. Bak diğer köpeklere yapmadığı yılışıklığı İzabel'e yapıyor. Herhalde İzabel'i çok beğendi arkadaşlar. Ama oğlum şansına küs, İzabel kısır. <laughs> Bu kötü haberi ben sana vereyim. Boşuna sulanma İzabel'e. Bak. İzabel'in de hareketleri çok komik ama ya. Dur bakayım.
İzabel onun var ya böyle hatasını kolluyor ya bildiğin.
Yok şu an dalmaya yapmıyor İzabel. Hata yok şu an. Az önce yapıyordu onu. Şimdi dalmaya gelmiyor.
Şimdi oyuna geliyor.
Oyuna bir tanışıyor şu an bak. Şu an dalmaya yapmıyor. Oo yaptı lan. Tamam İzabel. Hayır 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 hayır. Hayır hayır. Tamam. Tamam hayır hayır yanaşma. Dur abi kısa tutayım Tyson. Ayı kokluyor. Ayı sinirlendi az önce. Hırladı arkadaşlar bu arada. Siz duydunuz mu bilmiyorum da. Ya bu çok ayı çok asil bir köpek. Öyle durduk yere gidip hırgür yapıp dalmaz. Ayı ahlaklı bir köpek. Korktuğundan değil yani. Ejder'e de aynısını yapıyor ya biliyorsunuz. Ejder şımartı mı dalıyor Ejder'e? Ben gene bu Tyson'ı bir içeri koyayım da arkadaşlar. İzabel dalmaz dedim gene dalacak gibi yaptı. Şaşırttı beni. İzabel sakin. Karam gel. Karam gel kızım çık dışarıya. Karam gel. Ben şu Tyson'ı bir koyayım abi de. Mevzu mevzu çıkmasın Allah korusun. Geç Tyson. Geç paşam benim be. Allah'ını sevdiğim seni. Yakışıklım benim. Vallahi İzabel. Gökhan o son hareketi beni çok korkuttu.
Aynen abi.
Herhalde orada niye öyle yaptı biliyor musun? Ayırladı ya. Ona istinaden mi yaptı?
Aynen gaza geldi bir an.
Şimdi arkadaşlar şimdi bak şöyle.
İzabel de çok gaza geliyor abi.
Ya sen bak sen mezarcı Tyson'ı yaşarken görmedin. Sen bir görseydin kardeşim. Tamam mı? Bu İzabel'in 10 katı falandı yani ya. Onun hırsı, agresifliği, özgüvenini bir görseydin onu sen. Gözünün gördüğü görmediği ne varsa. Abi adamda gram R yok gram. Zaten mezarcı Tyson yaşasaydı Faysal da olmazdı bahçede emin ol. O kadar diyeyim sana. Hiç salamazdık yani. Böyle sürü içinde salacaksın Tyson'ı sen. Gezecek. Oo. Mümkün değil çünkü arada eşi marlaya çöküyordu ya. Öyle bir sıkıntıydı Tyson. Marlaya çöküyordu. Kaç kere marlaya daldı. Anladın? Şimdi İzabel onun soyundan olduğu için gene eskiden daha da agresifti de ben onu sakinleştirdim. Sen hele onun kardeşleri Apollo'yu falan da görsen. Efes'i zaten biliyorsun da Apollo'yu görseydin sen.
Abi
Sen bak Apollo Efes'in 5 katıydı.
Estağfurullah.
Huyu suyu özgüveni diyeyim sana. İzabel yani aralarında en sakinlerinden birisi. O da ben biliyorsun eskiden biraz daha agresif köpek seviyordum. Ama artık biraz daha sakin yetiştirmeye başladığım için agresiflik yapsınlar istemiyorum.
Çok sevimli, bir o kadar da psikopat ya.
Yok çok bak insana karşı İzabel muhteşem bir bebek gibi.
Aynen.
Çocuklardan mocuklardan böyle kucaklarında oynar, gezer. Ama köpeklere karşı biraz şey sıkıntı. Mesela bugün bir yayında sordu bana. Hayır İzabel sakin. Senin dedi en baskın gördüğün köpek hangisi dedi Gökhan. İlk önce size soracağım arkadaşlar. Sizce en baskın köpek ırkı hangisi? Gökhan sence?
Bence Rot abi.
Gökhan Rot diyor. Sizinkini de merak ediyorum. En baskın sizce hangisi? Benim yorumum açık ve net pitbull arkadaşlar. En baskın köpek ırkı benim beslediğim diyeyim bak. Beslemediğim köpek hakkında yorum yapmam. Belki daha baskını vardır. Benim gördüğüm en baba baskın köpekler pitbull arkadaşlar. Çünkü ben çok baktığım için eskiden biliyorum huylarını, suylarını. Rot ayrı bir köpek. Rot da baskın da Rot'a söz geçirebiliyorsun ama. Pitbull'a söz geçirmek yani oluyor tabii, söz geçirenler de var. Bir sürü de daha zor, onu söyleyeyim size. Ama Tyson'u hemen alıştırdık. Sen bir de agresif bir pitbull olsaydı ona alıştırsaydın kendini. Bir de ona alıştırsaydın.
Harbi sıkıntı.
Onu söyleyeyim yani size arkadaşlar. İzabel gel. Öpeyim mi kızım bir dakika bir daha. Oh aslanım benim. Bugün de arkadaşlar Aslan oğlumun tedavisini gösterdim size. Özel bir ilaç aldık. Beslemesini yaptık. İnşallah toplayacağız. Bu videoyu çekmemin amacı da sanki bazı insanlar ben ona bakmıyormuşum gibi yorumlar atıyorlar. Benim çok canımı sıkıyorlar. Üzülüyorum. O benim bir canım çocuğum. Biz elimizden gelen ne varsa onun için yapıyoruz. Sadece her yaptığımı videoda göstermiyorum yani. Ama bugün de göstereyim dedim. Eğer ki diyorsanız da bundan sonra da hepsini göstereceğim. İnşallah ayı da 1-2 aya toplayacağız kendine gelecek arkadaşlar. Haydi sizleri çok seviyorum. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın dostlarım.